Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. 18 Eylül haftası ilginç bir hafta sevgili arkadaşlar. Bu haftayı ikiye bölmemiz gerekiyor. Çarşambaya kadar çok bambaşka bir etki var. Çarşambadan sonra ise Perşembe itibariyle ise bambaşka bir etki var gökyüzünde. Hemen nedir bu etkiler? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bir kere çarşambaya kadar gökyüzünde Güneş ile Neptün karşı karşıya olacaklar arkadaşlar. Güneş Başak Burcu'nda, Neptün ise biliyorsunuz ki Balık Burcu'nda seyahat ediyor. Şimdi bu ikilinin karşı karşıya olması özellikle çarşambaya kadar daha hafta başında adeta böyle hani bir şey vardı ya, böyle pazartesi sendromunun böyle iliklerimize kadar böyle yaşayabileceğimiz bir zamana işaret edebilir. Hafta biraz böyle başlıyor ve bu pazartesi sendromu çarşamba akşamına kadar da sürebilirmiş gibi duruyor. Biraz kendimizi fiziksel anlamda yorgun, hiçbir şey yapmak istemeyen bir tarafta bulabiliriz. Ruh halimiz çok böyle çok tatlı, lay lay, çok neşeli, lay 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 çok olmayabilirmiş gibi duruyor. Bunun yanı sıra çok fazla çatışmaya girmek istemez, işte kaçmak ister, izole olmak ister, kimsenin etlisi sütüne karışmak istemez. Hani biraz enerjimizi düşerek aslında haftaya başlıyoruz. Aklımız karışabilir, karar veremeyebiliriz, gerçekleri göremeyebiliriz. Bu yüzden çarşamba gününe kadar lütfen çok önemli işlerle ilgili karar vermek için uygun bir zaman değil. Özel hayat, kariyer, para, işte sağlık, hani birazcık daha panik yapmadan sakince ya da eğer biz tek başımıza karar vermekte zorlanıyorsak üçüncü bir kişinin gözü, fikri, tavsiyesi belki bu noktada yol gösterici olabilirmiş gibi duruyor açıkçası. Çok büyük beklentilere girmeyin, çok büyük sözler vermeyin çarşamba gününe kadar. Romantik anlamda karşılaşmalar elbette olabilir. Balık Başak aksı çok fazla romantik ilişkilerle yine ilişkilidir çünkü sağlığın dışında. Bu yüzden de çok böyle büyük taahhütler vermemek özel hayatla ilgili de fayda var. Özellikle sağlıkla ilgili çarşamba gününe kadar bu Güneş Neptün karşıtlığı ile birlikte yediklerinize içtiklerinize dikkat edin. Böyle zehirlenmeler olabilir, artabilir. İşte sindirim sistemi, Güneş Başak, işte bağırsakla ilgili işte cırcır olursunuz ya da işte katı olursunuz. Şu an ismi gelmedi aklıma. Gibi hani böyle bir takım sorunlar, problemler ortaya çıkabilir. Bir de bu Güneş Neptün karşıtlığı çok fazla aldanma, kandırılma, hayal kırıklığı, önünü görememe, sisli bir yolda yürüyormuşçasına bir duygu yaratabilir. O yüzden de böyle bir şeylere imza atmak falan filan böyle çok böyle tatlı olmayabilir. Kariyerinizle ilgili bir takım kararları bence, hani yine tabii ki en iyisini siz bilirsiniz ama çarşamba gününden sonra vermekte açıkçası sanki daha iyi olacakmış gibi duruyor. Biraz da böyle hayatın gerçekleriyle, karmaşasıyla çok da fazla uğraşmak istemeyeceğimiz bir zamanı da gösteriyor olabilir açıkçası. Rekabetten, uğraşlardan falan böyle biraz kaçmak isteyebiliriz. Savaşmak istemeyebiliriz. Olabilir. Meditasyon yapın. Namaz kılın. Ne bileyim böyle ruhunuza iyi gelecek. Daha böyle size psikolojik veya ruhsal anlamda size iyi gelebilecek böyle bir şeylere yönelmekte aslında fayda var. Yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım eli uzatabilirsiniz özellikle. Hani hayır demeyi öğrenin. Mesela çarşamba gününe kadar birileri istemediğiniz bir şey size yapmak isteyebilir. Ya da bir üzerinize böyle bunu yapacaksın falan gibi hani bir şey olabilir. Yapmayın. Hayır deyin arkadaşlar. Lütfen çarşamba gününe kadar istemediğiniz hiçbir şeyi kendinize yaptırtmayın ondan sonra. Biraz gri alanlar olabilir ama bu gri alanlarda kalabilmek de bir yerde bir yetenektir aslında. Biraz o gri alanlarda bir parça kalmamız gerekiyormuş gibi duruyor. Özellikle çarşamba akşam saatlerine kadar. Düşünceler dediğim gibi bir parça bulanıklaşabilir, güvenimizi kaybedebiliriz, güven eksikliği yaşayabiliriz, bulanık bir iletişim olabilir vesaire. Ama çarşamba akşamından sonra birden ne oluyor biliyor musunuz? O güneş Neptün karşıtlığı bitiyor. Çat diye Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la böyle güçlü üçgen açı dediğimiz bir açı yapıyor. Ne oluyor bununla birlikte? Acayip böyle sanki o hayatı bırakmış, enerjisi gitmiş ise vup, kayboluyor. Ondan sonra hayda koşuyoruz, saldırıyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. Ondan sonra böyle acayip böyle güç geliyor. Yani inanılmaz bir güç, enerji, işte böyle bir yerlerle ilgili destek bekliyorsunuzdur. Bir işin hallolması gerekiyordur. Koştur koştur o işi halledersiniz çarşambadan sonra. Çok güçlü, önemli, karizmatik, yetki ve etki alanı olan insanlardan destekler alabilirsiniz. Biraz tabii ki işin içerisinde Plüton olduğu için işlerimizi birazcık daha gizlilik içinde yürütme olabilir çarşambadan sonra özellikle. Tamirat, tadilat, temizlik gibi işlere biraz daha yoğunlaşılabilir. Kas gücünü harcayacak o konulara eğilebilirsiniz. Ciddiye alınmak istersiniz. Özellikle iş ve kariyerle ilgili çarşambadan sonra güçlenmek, iş değiştirmek, işle ilgili büyümek için çok güzel fırsatlar var gökyüzünde sevgili arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu Güneş-Plüton üçgeni ayrıyetten de bireysel anlamda kendinize sevmediğiniz bir özelliğiniz var diyelim.
Atıyorum işte diyelim ki sigara kullanıyorsunuz. Aa, çok ayıp. Mesela o sigarayı bırakmak için bu gerekli olan motivasyonu ve o cesareti, iradeyi mesela bu Güneş Plüto üçgeninde bulabilirsiniz. Ya da diyete başlamak istiyorsunuz, spora başlamak istiyorsunuz, sağlıklı yaşamak istiyorsunuzdur. Ama bir türlü o iradeyi kendinize gösteremiyorsunuz. İşte çarşambadan sonra perşembe itibariyle aslında bu iradeyi kendinize çok rahat bir şekilde gösterebileceğiniz koşullar başlıyor sevgili arkadaşlar. İş kurabilirsiniz, iş anlamında büyüyebilirsiniz. Biraz belli ki işle ilgili konularda bir parçada böyle hırslanabileceğimiz bir zamanı aslında gösteriyor bu Güneş, Plüto güzel kontakları. Bir konuda derinleşmek için en iyi zamandır. Acayip derin araştırmalar yapmak için muhteşem 10 numara 5 yıldız zamanlardır. Bir şeyleri organize etmek, idare etmek, yönetmek çok daha kolay olmaya başlar. Böyle önemli roller üstlenebiliriz. Bize önemli işle ilgili, para kazanmakla ilgili noktada önemli roller olabilir. Özellikle bu Güneş-Plüto üçgeni toprak grubu burçlar arasında olduğu için yatırım yapmak, yatırımla ilgili derin araştırmalar yapmak, yatırımla ilgili konularda elimizi güçlendirecek adımlar atma açısından da önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Liderlik rolleri ondan sonra böyle üstlenmemiz gerekebilir ya da bunlar bize verilebilir belki. Aynı şekilde yine bu Güneş-Plüto üçgeni içerisinde eskiden diyelim ki bir yaranız var. Bir şey sizi çok etkiledi, travmatize etti. İşte bu Güneş-Plüto üçgeniyle bunları değiştirmek, dönüştürmek, iyileşmek, yaraları iyileştirmek, sarmak, bir değişim ve dönüşüm süreci başlatmak açısından da çarşambadan sonra gökyüzünde acayip güzel, acayip böyle tatlı etkiler var sevgili arkadaşlar. Hafta sonuna geldiğimiz vakit ise Güneş Terazi burcuna geçiş yapacak arkadaşlar. Şimdiden tüm terazilerin ve yükselen burcu terazi olanların doğum günleri kutlu olsun. Cumartesi günü 23 Eylül'de Güneş teraziye geçecek. Şimdi Güneş'in teraziye geçmesi önemli. Özellikle dünya açısından, daha doğrusu yanlış düzeltiyorum. Yaşadığımız ülke Türkiye açısından önemli. Çünkü Güneş'in öncü burçlara geçtiği Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak burçlarına geçtiği zamanların geçtiği ana göre o ülkenin başkentine göre bir harita çıkartılır. O an haritasında o 3 aylık periyot içerisinde neler olabileceği hakkında bize bilgi verir. İşte bu hafta izleyeceğiniz bir diğer videoda sonbaharda Türkiye videosu olacak arkadaşlar. Onu da çarşamba, perşembe gibi de izlersiniz diye tahmin ediyorum. O zamanlar yayınlamayı hedefliyorum açıkçası. Benden şimdilik bu kadar. Böyle bir hafta bekliyor. Çarşambadan sonra roketi takayırız sanki. Neyse, kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum sizleri. Hoşçakalın. Bay bay.